on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. O gün ki yüreklerdeki ateşi Mayıs umudu ile güneş güneş aydınlatan, dağ dağ yüreklendiren, yağmur yağmur söndüren, bağrındaki vatan sevdasıyla iman gücünün birlikte dokuduğu, şehadet kanıyla boyadığı al bayrağı coşturan, tomurcuk tomurcuk vatan evlatlarının bugüne gelmesine ışık olan ve yüz üç yıldır gururla yaşamamıza vesile olan gündür. on dokuz Mayıs'ın içerdiği derin mananın idrakı içinde ecdadımızın emaneti olan, sınırlarının şehit kanlarıyla çizildiği bu vatanın daima koruyacağınıza, bizi biz yapan değer, ilke ve hasletlere sonuna kadar sahip çıkacağınıza güvenimiz tamdır. Geleceğin devlet yöneticileri, eğitimcileri, bilim adamları, sanatçıları ve değer meslek temsilcileri olarak ülkemizi bilimde, fende, ekonomide, uluslararası ilişkilerde, kültür ve sanatta, eğitimde ve sporda elde edeceğiniz başarılarla taçlandıracağınıza yürekten inanıyoruz. İşte Atatürk'ün vatanı ve Cumhuriyeti sonsuz güvenle emanet ettiği geleceğin, geleceğimiz olan bilim, ilim ve irfan yolunda daha nice başarılara imza atacak güçlü beyinlerin çevik, zeki ve ahlaklı gençliğin alınlarından öpüyor. Bu gururu defaatle yüzlerce yıl yaşatacağınıza olan inançla sizleri selamlıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatanımızın bölünmez bütünlüğünü, aziz milletimizin bağımsızlığını, huzuru ve refahı için canlarını seve seve feda eden tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Sevgili gençlerimizin ve Tekirdağlı hemşehrilerimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyor. Selam ve saygılarımı sunuyorum.
Türk gençliği olarak, Türk gençliği olarak, özgürlüğün, özgürlüğün, bağımsızlığın, bağımsızlığın, egemenliğin, egemenliğin, Cumhuriyetin ve devrimlerin, Cumhuriyetin ve devrimlerin, her zaman, her zaman, her yerde ve her durumda, her yerde ve her durumda, çağdaş uygarlığa geçmek için, bütün zorlukları yeneceğimize, namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk milletine adarız.
Kilometre kırma yok.